Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayhan Kayan. Bugün sizlere Bybit borsasındaki yeni Launchpad'den bahsedeceğim. Nedir, nasıl katılınır, hangi katılım şartı size uygun, nelere dikkat etmelisiniz, birazcık bunlardan bahsedeceğim. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir ama bu Launchpad'lere özellikle işte kripto borsalarının sunduğu bu fırsatlara, riski az fırsatları bu dönemde öneriyor olacağım. Keza işte son önerdiğim Launchpad sayesinde aslında insanlar nakitten kaçıp girdiler ve sadece bunun için bile teşekkür edenler oldu ki üstüne kar da aldık. Bybit Launchpad de bu olabilir. O yüzden dikkatlice izlemenizi önereceğim. Eğer Bybit borsasına üyeliğiniz yoksa videonun altına özel bir link bırakacağım. Oraya girip aynı zamanda bonuslardan da faydalanabilirsiniz. Bybit borsası ile ilgili böyle vadeli işlemlerle falan nasıl vadeli işlem yaparsınız gibi böyle videolarım da var. Ayhan Bybit derseniz girip görebilirsiniz. Biz uzatmadan bu Launchpad'de nedir ne değildir birazcık bakalım arkadaşlar. Çok basit bir şekilde burada trade ya da işte alsat bölümünden Launchpad'e girip Launchpad sayfasını açabilirsiniz arkadaşlar. The Land of Conquest projesi olacak. Öncesinde birazcık projeye bakalım. Proje strateji oyunları olur ya arkadaşlar. Gerçekten ben çok oynamıştım zamanında, işte bu Age of gibi. Cossack vardı benim küçüklüğümde. Onun blockchain'e evrilmiş hali NFT'lerle falan karıştıracak bir proje sunacaklarını söylüyorlar. Henüz hazır bir oyun olmadığı için bu riski bir kere cepte tutmamız lazım. Yatırım yapmayı düşünenler için söylüyorum. Partnerlerine ve investorlarına baktığımızda gayet iyi. Mesela Huobi Ventures gayet iyidir. İşte burada siteyi inceleyebilirsiniz. Biz böyle tokenomics bölümüne falan ayrıca bakacağız zaten. Şöyle bir bakayım. White Paper'ına da gelelim. Ben şunu söyleyeyim. Şu andaki blockchain'e entegreli bir strateji oyunu olmaması bence kesinlikle bir eksik. Bunu hangi oyun gelip hangi firma yaparsa burada bir açığı kapatacaklar. Land of bu firma olur mu olmaz mı bunu zaman gösterecek. Mesela şurada bir market analizi yapmışlar. Demişler ki abi ya para kazanırsın ya da para ödersin. Ya sıkılırsın ya da kazanırsın demişler. Mesela AX'de sadece oyun oynuyordun ama hiç eğlenmiyordun gibi bir şeyler yapmışlar. Bunlar diyorlar ki hem eğleneceksin hem para kazanacaksın. İşte burada Crypto Miners diye bir şey varmış. Bu sıkıcıymış. Bakın burada da işte diğer GTA mesela GTA San Andreas, GTA Vice City'de eğleniyordun ama para ödüyordun demişler. Burada demişler ki biz hem eğlendireceğiz hem de para kazandıracağız. Ben buna çok katılmıyorum. Bence oyun içinde kesinlikle para kazanılması lazım. Projeyle ilgili bunu söyleyebilmem lazım. Burada birazcık fazla iddialı olmuşlar. Burada işte birazcık partnerlerinden bahsetmişler. Oyun yapısından bahsetmişler. White Paper'da baktığımız kadarıyla işte oyunun tokenomics'i koruyacak şekilde planlamayı düşündüklerini söyleyebilirim arkadaşlar. İşte burada oyun arayüzleri var. Bunlar da zaten klasik Birazcık bu strateji oyunlarına benziyor. Zaten burada fazlasını da çok vermeye gerek yok. Ben şahsen strateji oyunlarında birazcık sade bir yapıyı severim arkadaşlar. Burada birazcık arayüzlerinden falan bahsetmişler. İşte landlerin satılacağı, arsaların satılacağından falan bahsetmişler. Yani işin NFT yatırımı kısmındaysanız da projeyi inceleyebilirsiniz. İşte burada klasik nadirliklerden falan bahsetmişler. Bu arada white paper'daki grafikleri de çok beğenmediğimi söylemem lazım. Burada işte coin, tokenomics'i korumak için farklı farklı coinlerin olacağından bahsetmişler. Mesela Kristal diye bir token olacakmış. Bu da işte Step'teki GMT ve GST mantığı diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada bizim için önemli bir kısım var. Toplam 1 milyar adet bu coin'den olacak. Ön satış fiyatı 0.03 dolar arkadaşlar. İlk aşamada IGO ve IEO'da verilecek kısım 10 milyon adet olacak ve bu 10 milyon adetin arkadaşlar hepsi de gördüğünüz gibi Bybit'te verilecek. Başka platformlar da bahsetmiş, paylaşmış. Ancak burada 10 milyonun Bybit'te direkt olması bence pozitif diyebilirim. TGE'de işte Strategic Round'dan ve Seed'den girenlerde dağıtım olacak. Buna da dikkat etmemiz lazım. Mesela burada da var. Buradaki fiyatlar çok düşükse bu bir risk olabilir ama direkt Bybit'e aktarıp satabilme imkanları da olmayabilir. Yani bir pozitif bir de negatif bir durum var burada. Sosyal medyalarında 70 bin takipçileri var. Etkileşimleri fena değil. Neden fena değil? Bybit zaten desteklemesi başlı başına bir pozitif durum. Telegram'larına girdim. Az önce bir soru sordum. Ona cevap vermişler mi? Bir bakayım. Cevap vermemişler arkadaşlar. Bunu da bir negatife direkt yazdım. İşte bir Instagram hesabı açmışlar. Grafikleri falan paylaşıyorlar. İyidir, güzeldir. İşte Seed Round'daki roadmap'lerini falan da bir white paper'da paylaşmışlar. Şimdi arkadaşlar bizi ilgilendiren kısım tabii ki de çok burada teknik detaya girmeye gerek yok. Hocam biz buradan ne kazanabiliriz? Buna bakmak lazım. Öncelikle Bybit borsası güvenilir mi? Bybit borsası en az diğer borsalar kadar güvenilir. En az diğer borsalar kadar risklidir. Ama ben Bybit'i top'ta görürüm. O yüzden bir risk olmadığını söylemekle beraber bir borsaya bütün paranızı da yatırmamanızın gerektiğini söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar bizim bu SLG'yi ön satıştan 0.03 dolardan alabilmemiz için ne yapmamız lazım? Bu arada 0.03 dolardan alırsak ne kadar kar edeceğiz falan filan bunları da paylaşacağım. Birinci seçenek var arkadaşlar. Bizim 5 gün boyunca 50 bit ortalama yapmamızı istiyor bizden. 50 bit ne demektir arkadaşlar? Şöyle bitin fiyatına bakalım. Şöyle bir gelelim. Bit yazalım. 0.43 arkadaşlar. 0.43 10 tane olsa 4 dolar olurdu. 20 dolar ortalamalı, 25 dolar ortalamalı bit tutarak buraya kazanabiliriz. Ama biz burada gidip 50 bit tutarsak bize çok çok az SLG verecektir. Bu kısım, soldaki kısım birazcık hem risk iştahı olan, yani ben risk alabilirim diyenler için hem de çok parası olanlar için değerli bir kısım. İkisine beraber katılabilir miyiz? Hayır, katılamazsınız or diyor. Yani eğer çok paran varsa ve biraz risk alabiliyorsun. Hocam neden ya Launchpad risksiz değil miydi? Hayır, Launchpad'in şu riski var arkadaşlar.
Ön satış fiyatının altına düşeceğini düşünmüyorum bu coin'in. Bunu net söyleyeyim. Buna Bybit izin vermez. Zaten önceki örneklere bakacağız. Ancak bitin fiyatı düşebilir arkadaşlar. Burada bir risk. Zaten piyasada işte enflasyon verileri çok açıklandı. Burada bitin fiyatı düşebilir ama bit de zaten aslında bakarsak bayağı da bir düştü. Yani bayağı bir ucuzladı diyebiliriz. Ben o yüzden eğer buna katılacaksanız kademeli şekilde bit almanızı önereceğim. Bakın ben buna 1000 dolar ayırdım. Kademeli şekilde bitleri almaya başladım. Hani burada risk almayacağım. Bitin fiyatı düşer mi? Düşebilir. Buradan %2, 3, 5 zarar edebilir miyim? Edebilirim. Fazlasının olacağını düşünmüyorum. Ama edebilirim. Çünkü kripto piyasası bu. Eğer burada 50 bit ortalaması yaparsanız arkadaşlar, bakın burada bir başvuru kısmı da olacak. Ayın 19'unda beni Twitter'dan takip edin ve burada kripto borsa fırsatları diye Telegram kanalım var. Bütün bunları nasıl yapacağınızla ilgili paylaşımlar yapacağım. Videonun altında 3 tane Telegram kanalı var. Oraya kesinlikle girin, sorularınızı bana sorun. Ayhan Kayan Telegram kanalından sorabilirsiniz. Ben zaten Ayhan Kayan 14 Twitter hesabını takip edin. Ben bunları diyorum ki hani Bybit'te arkadaşlar bit tutanlar başvuru yapsınlar diyorum. Burada eğer elinizdeki bit çok bit varsa size bir SLG verilecek. Ne kadar SLG paylaşılacak? 7 milyon SLG paylaşılacak. Yani çok bir şey gelmez ancak durup dururken bir kar elde edebilirsiniz. Ben yine de buna katılacağım. Risk alacağım. Bunun nedeni de bitin fiyatının düşmesi. Şimdi hocam benim bütçem yok diyorsanız eğer elinizde 100 dolar varsa arkadaşlar geliyorsunuz 100 doları Bybit'e atıyorsunuz, transfer ediyorsunuz. 100 dolarınız ile arkadaşlar bilet kazanmaya çalışıyorsunuz. Eğer şansınız yaver giderse bilet kazanırsanız arkadaşlar 9 dolarlık 300 adet SLG'yi size temiz veriyor. Aslında bu seçenek de gerçekten iyi. Yani ben yakın zamanda böyle bu kadar nakit olmasaydım bu seçenekten şansımı denerdim. 9 dolarlık SLG veriyor. Oradan da 5x falan yaparsa size de kalır işte orada 35-40 dolar kar olur. Ufak yatırımcı için iyi midir? İyidir abi. Bunları böyle böyle topluyoruz. Geçen de mesela Fimex'ten de 20-30 dolar topladık. 40-50 dolar, 60 dolar toplayanlar oldu. Ondan önceki FTX TR'den 20-30 dolarlarımızı topladık. İnanın bana kardeşimi yeni piyasaya soktum. FTX'e, Bitget'e hepsini soktum. Adam geçen ay 3000 lira falan kazandı. Yani bu temiz fırsatları kaçırmayalım. Çünkü zaten paramız nakitte. Hem bizi de nakit tutma potansiyeli nakit tutmayı teşvik ediyor. O yüzden bunu da bütçesi düşükler için 100 doları abi kitle, bilet sana çıkarsa 9 dolarlık verir. Zaten 9 dolardan ön satış fiyatına düşeceğini düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Bakın burada mesela Kasta var. Ne yapmış abi? 0.4 dolardan neredeyse 20x yapmış, 50x yapmış yani bakın. Ha, buralarda satamazsın bunu, onu söyleyeyim. Ben yine 20x diyeyim. 20x yapmış. Mesela burada geçenlerde MNZ oldu. MNZ de sonradan çöktü.
Çok bir numarası yoktu ama MNZ'ye bile baktığımızda ön satıştan alanlar 6x, 5x yaptılar arkadaşlar. Ben Bybit'in açıkçası coin'ini öyle çok düşüreceğini düşünmüyorum. Yani 9 dolarlık aldınız, piyasa izin verirse 4-5x'ten belki de 40-50 dolar, hatta daha bile fazla kazanç elde edebilirsiniz. 2x'te kazanç elde edebilirsiniz. O yüzden ben açıkçası bu Launchpad'e katılmanızı öneririm. Bunları böyle toplayacağız. Benim YouTube kanalıma da üye olmayı unutmayın. Hala üye değilseniz bu tarz fırsatları hep yayınlamaya çalışıyorum zaten. Umarım güzel olmuştur. Videoyu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız, yorumlarınızı atarsanız çok çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın.